Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçüsünde kandil simidi tarifi veriyorum. Haydi gelin yapılışına hep birlikte bakalım. Yoğurma kabımıza öncelikle 3 su bardağı unumuzu alıyoruz. Hemen ortasını açıyoruz. Öncelikle sıvı malzemelerimizi ekleyeceğiz. 125 gram oda sıcaklığında tereyağım var. Hemen ekliyorum. Dilerseniz malzemeleri çoğaltabilirsiniz bu aşamada sevgili izleyenler. 2 yemek kaşığı yoğurt. Pastaneden almadan da bu tarifi evde kendimiz yapabiliriz. Hem çok kolay hem çok pratik ve çok lezzetli. Yarım çay bardağı zeytinyağımı ekledim veya sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. 2 yemek kaşığı sirke, bu da kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Bir yumurtanın sarısı, akını üzeri için ayırdım. Daha sonra kandil simitlerimizi güzelce batıracağız ona. 1 çay kaşığı tuz, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz bu aşamada. 1 yemek kaşığı şeker ve kandil simidinin olmazsa olmazı mahlep, 1 tatlı kaşığı ekliyorum. Dilerseniz sade de yapabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. Şimdi ele yapışmayan güzel bir hamur yapacağım. 2-3 dakika içinde hemen oluyor zaten. Bakın şu an hamurum hazır. Hemen tezgahımıza alalım hamurumuzu. Tabağımıza da susamımızı koyduk. Yumurta akımız da hazır. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Hamurumuzu uzatacağız tezgahımızda. Kandil simidi formunu vereceğiz. Toplamda 20 tane çıktı bugün benim verdiğim ölçülerden. Yarın da kandil, herkesin kandilini şimdiden kutluyorum. Allah dualarınızı kabul etsin sevgili izleyenler. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz kandil simidi tarifimi. Şimdi size göstereyim şöyle yakından. Bakın ilk simidim hazır. Şimdi kenara koydum. Bir tane göstereyim. Hemen yumurta akına batırıyorum. İlk yaptığımı koymamıştım yumurta akına. Şimdi hemen yapıyorum. Susama batırıyorum. Daha sonra yumurta akından sonra yağlı kağıt koyduğum tepsime diziyorum. Hamur bitene kadar bu işlemi yapıyoruz.
Bakın hemen size de gösteriyorum. 180 derece fırında alt üst ayarda yaklaşık 25-30 dakika pişiriyoruz. Bakın şimdi çıkardım bütün simitlerimi. Hemen sunuma geçiyorum. Şöyle yakından da size göstereyim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.